Düşünürler bize uzay boşluğunu açıkladılar fakat zamanı kimse açıklamadı. Ben mi? O kadarını yapamam ama size bir günün nasıl 24 saatte yaşadığımı anlatabilirim. Sürekli zamanın yetmediğinden şikayetçi oluyoruz. Yapmak istediğimiz çok fazla şey var ama bunların hepsini ya yarına ya da daha fazla zamanımızın olacağını düşündüğümüz bilinmez bir tarihe erteliyoruz. Önce kötü haberi vereyim. Asla daha fazla zamanınız olmayacak. Çünkü zaten sahip olmanız gereken tüm zamana sahipsiniz. Bir videoyla harikalar yaratıp size nasıl daha fazla zaman yaratacağınızın sırrını falan da veremem. Ama bu videoyla size nasıl bir günü 24 saatte yaşayabileceğinizi tekrardan hatırlatabilirim. Atasözünün söylediği gibi vakit nakittir. Atalarımızın söylemediği şey ise vakitle tüm nakdi alabilirken kendimize fazladan bir dakika bile satın alamayız. Hiçbiriniz benden ve şu pisicikten bir dakika daha fazlasına sahip değilsiniz. Elimizde asla 24 saatten fazlası olmayacağına göre çözümümüz farklı bir yerlerde saklı olmalı. Mesela bir günü gerçek anlamda nasıl 24 saatte yaşayabileceğimizi öğrenmek gibi. Bir gün 24 saat olmasına rağmen aslında çoğumuz 6 ila 8 saat arasında kabul ediyoruz. Bu sürede tam zamanlı işimiz veya okulumuz için harcadığımız zamana denk geliyor. Yani o günü bizim için gün kılan şey neyse zamanımızı ona indirgiyoruz. Bunun dışındaki saatlerde bir şey yapmak istediğimizde ise genellikle kendimizi sonraki günün enerjisinden çalıyormuşuz gibi hissederiz. Oysa beynimiz sürekli olarak zor şeyleri işleyebilme kapasitesine sahip. Kol ve bacak kaslarımızın veya vücudumuzdaki diğer kaslarımızın aksine beynimiz uyku dışında neredeyse hiç dinlenmeye ihtiyaç duymaz. İstediği tek şey sadece farklılıktır. Bu farklılığı ne kadar çok sağlarsanız bir günü 24 saat olarak yaşamaya da o kadar yakınlaşırsınız. Peki ya kendimizi yorgun hissediyorsak? Akşam 6'da eve geldiniz. Tabi İstanbul'da yaşıyorsanız bu biraz ütopik oldu ama biz şimdilik öyle varsayalım. Geçirdiğiniz günün yorgunluğunu hesaba katacak olursanız kendinize yorgun olduğunuzu söyleyeceksiniz. Oysa bu aşamada yapmamız gereken tam aksine yorgun olmadığımızı söylemek ve bundan sonraki 3 saat içerisinde ne yapacağımızı mümkünse dakika dakika planlamak. Bu yapacaklarınızın illa işinizle, okulla veya çok üretken bir aktiviteyle ilgili olmasına da gerek yok. Ve hayır, kendinizi koltuğa atıp saatlerce bilgisayarla takılmak bir amacınız olmadığı sürece bunlardan biri sayılmaz. Bir günü dünyanın geri kalanının yaptığı gibi 6 veya 8 saatte sınırlandırmak istemiyorsanız kendinize söylediğiniz en büyük yalanı baştan reddedin. Yorgun değilsiniz ve bunu siz de biliyorsunuz.
Yarın adımınızı evden dışarı atar atmaz aklınızdan bir şey düşünmeye başlayın. Müzik yok, telefon yok, podcast yok. Çok değil, birkaç dakika içinde aklınızdan farklı bir konuya geçiş yaptığınızı fark edeceksiniz. Zamanı değerlendireceğiz derken kendimize bazen o kadar çok yükleniyoruz ki kendimizle baş başa kalmanın ne demek olduğunu unutuyoruz. Zamanın varlığını gerçek anlamda hissetmek için elimizdeki telefondan kısa bir süreliğine de olsa ayrılmamız gerekiyor. Farklı uğraşlar edinirken çok daha değerli olan bir şeyi erteliyoruz. Kendimizle baş başa vakit geçirebilme fırsatı. Mesela önceden yaptığımın aksine günün ilk kahvesini içerken podcast veya müzik dinlemek yerine kulaklıklarımı çalışma masamda bırakıp biraz kendi düşüncelerimi dinlemeye vakit ayırıyorum. Veya keza önceden otomobile bindiğimde ilk yaptığım şey arabanın teybini açmakken artık yolun üzerinde görebileceğim manzaraları keşfetmeye bakıyor. Hem de biraz o sıkılma duygusunun bize kendimizi nasıl hissettiğini hatırlatmaya çalışıyor. Cebinizde veya masanın üzerindeki bir teknolojik aygıt size sınırsız eğlence kaynağı ve hiç bitmeyen zaman akışı sunarken elbette bunları bir kenara bırakıp yalnızca kendi düşüncelerinize odaklanmak pek kolay olmayabilir. Fakat bunu bir pratik haline getirdiğinizde ve günde sadece yarım saatliğine bile olsa kendi düşüncelerinize vakit ayırdığınızda günün gerçekten 24 saat olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Dikkat dağıtıcılarla ilgili bir diğer unsur da bu araçlar veya sosyal medya ağlarının tamamı zamanın varlığını unutturmak için tasarlanmış gibiler. Milyarlık şirketlerin tek istedikleri şey olabildiğince çok vakit geçirmek, çünkü bizler ürünüz ve bize reklam gösterdikçe gelirlerine daha da arttırabilme şansına sahip olacaklar. Tıpkı Blaise Pascal'ın da 17. yüzyılda söylediği gibi, insanlığın bütün sorunları insanın bir odada tek başına sessizce oturamamasından kaynaklanır. Aslında olay gayet basit. Herkesin bir günü ve 24 saati var. Bu zamanı en iyi şekilde harcamak için bir planlama yapıyor musunuz, yoksa kendinizi milyar dolarlık şirketlerin ve dikkat dağıtıcıların insafına mı bırakıyorsunuz? Biri size dün ne yaptığınızı sorduğunda sadece hiçbir şey demek istemiyorsanız zamanı planlayarak harcamayı öğrenmeniz gerekiyor. Zamanınızı nasıl harcayacağınıza karar vermek için faydalanabileceğiniz yüzlerce farklı metot var. Örneğin ben TimeBlocking dediğimiz zaman bloklama metodunu kullanıyorum. Bu metotla bir günü planlarken sabah uyandığımda takvimi açıyorum ve her bir saate o gün o saatin o dakikasında ne yapacağımı bir bir işliyorum. Buradaki asıl hedef belirlediğiniz plana birebir sadık kalmak veya bunu birebir gerçek hayatta uygulayabilmek değil. Zaten ne kadar uygulamaya çalışırsanız çalışın plana dahil etmediğiniz bir şey çizelgenizi kaydırmanıza neden oluyor. Fakat günü tamamen kendi kaderine bırakmak yerine elinizde plan olması ve karşılaştığınız her dikkat dağıtıcıdan sonra bu planı yenileyerek yola devam ettiğinizde bir günden olabildiğince maksimum düzeyde faydalanıyorsunuz. Peki neden sıradan bir yapılacaklar listesi kullanmak yerine aynı zamanda bir zaman bloklama yöntemi kullanmanız gerekiyor?
Çünkü kendinize gün için bir yapılacaklar listesi hazırladınız ve bu listenin içerisinde 10-15 tane yapılacak var. Bunları bir takvim üzerinde hangi saatte, ne şekilde, nerede yapacağınızı belirlemezseniz gününüz için en önemli olanları daha sonraya bırakacaksınız. Fakat ilk başta daha önemsiz işleri hallettiğiniz için uzun sürecek işlere vaktinizin kalmadığını göreceksiniz. Takvim üzerinden çalışmanın bir diğer güzel yanı da şu: normalde üşendiğiniz bir işi işte 15 dakikalık veya 20 dakikalık bir zaman ayırdığınızı gördüğünüzde işte diyorsunuz ki yani ya nasıl olsa bu 15 veya 20 dakikalık bir iş ve bunu halletmek o kadar da zor, o kadar da ertelenesi bir şey değil. Bir yapılacaklar listesi mutlaka kullanmama rağmen her günü saat saat blok blok planlıyorum ve bu şekilde hem işe hem eğlenceye maksimum zamanı ayırarak bir günü gerçek anlamda 24 saatte yaşayabilme şansına sahip oluyorum. Bu size biraz robotvari bir hayatı yaşıyorsunuz gibi hissettiriyor mu?
Hayır, hissettirmiyor. Sadece işleri ve sorumluluklarınızı o takvim üzerine dökmüyorsunuz.
Size zevk veren ve eğlence için geçireceğiniz zaman dilimlerini de ayırabiliyorsunuz. O gün için beni çok rahatlatan bir aktivite yapacaksam ve ona takviminde zaten belli bir zaman ayırdıysam işte diğer kalan işler acaba ne olacaktı, işte onları vaktinde halledebilecek miyim gibi düşünceler olmadan yalnızca o aktivitenin tadını çıkartabilmek bana şahsen çok daha fazla zevk veriyor. Siz bir plan belirlediniz ve mutlaka bu planınız bozulacak. Bozulduğunda işte bir gün ve elimde kalan saat veya dakikalar bunlar. Şimdi bunları nasıl daha verimli değerlendirebilirim şeklinde düşünürseniz çok daha fazla verim alacak. Bir noktada şunu göreceksiniz. Aslında o gün tam zamanlı işinizin veya okulunuzun dışında ayırabileceğiniz çok fazla zamanınız var. Fakat bu zamanı neyle değerlendireceğinizi belirlemediğinizde genellikle olan şey ya YouTube'un başına geçmek ya Instagram'ın keşfetine dalmak gibi dikkat dağıtıcı bir aktivite oluyor. O büyülü keşfet ekranına bir kere girdiğinizde sadece 10 dakika için bile girseniz kısa bir sürede birkaç saatinizin elinizden uçup gittiğini fark edeceksiniz. Geçen hafta yaptığım bir anketle YouTube abonelerime önümüzdeki hafta hangi videoyu izlemek isteyeceklerini sordum ve kazanan bir gün 24 saatte nasıl yaşanır videosuydu. Gerçi bu cevabı beni trollemek için mi verdiler? <laughs> Onu tam olarak bilemiyorum ama eğer trollemek için verdilerse de böyle bir video yaparak galiba ben de onları trollemiş oldum. Öyle sayılır mı? Sayılır. Herhalde sayılır. Zaman bloklama yöntemiyle ilgili ayrı bir videoyu izlemek ister misiniz? Bir günü 24 saatte dolu dolu yaşamak için siz neler yapıyorsunuz ve özellikle nelere dikkat ediyorsunuz? Bunlar konusunda da gerçekten çok meraklıyım. Onun için yorumlar alanından benimle paylaşırsanız çok memnun olurum ve bir sonrakine görüşürüz. Hoşça kalın.